Ve geldik kar zarar sorularına. Kar zarar problemi çözeceğiz. Yani alışveriş yapacağız. Yani indirim yapacağız. Fiyatı arttıracağız, düşüreceğiz. İşimiz parayla. Burada işimiz parayla. Hadi. Kar zarar problemlerinde ne diyor? Bir malın alış fiyatı yani maliyeti A lira, satış fiyatı yani etiket fiyatı S lira olsun. Sorunun içeriğine göre değişecek de bunlar. A S'den büyükse yani alış fiyatı satış fiyatından daha büyükse zarar ediyoruz. Satış fiyatı alış fiyatından büyükse kar ediyoruz. Birbirine eşit olursa kar da yok, zarar da yok. Tamam. Kar da yok, zarar da yok. Birbirine eşit olursa. Sorudaki duruma göre işleyeceğiz durumu. Soruda kar ya da zarar oranı yüzde bazında verilirse aksi belirtilmedikçe kar ya da zarar alış fiyatı üzerinden yani maliyet üzerinden hesaplanacak. Mesela alış fiyatı dediği her soruda ben onu 100x kabul edeceğim. Eğer %20 karla satıyorsam 120x olacak. %30 zararla satıyorsam 70x olacak. Ya da maliyete 100x dediğimde eğer %20 kar ediyorsam %120x diyeceğim. %10 zarar ediyorsam 90x olarak alacağım. 100x'e göre bunları şekillendireceğim. Bunu geçtim. Evet. 200 liraya alınan bir mal 320 liraya satılırsa bu satıştan yüzde kaç kar edilmiş olur demiş. Şimdi dedim ya, alış fiyatı ya da satış fiyatı 100x olsun. Ben kar ediyorsam bunu arttırmalıyım, zarar ediyorsam bunu azaltmalıyım. Buna göre sorunun içindeki detayları şekillendirmeliyim. Ama burada bana alış fiyatını hazır vermiş, satış fiyatını hazır vermiş, ne kadar kar ettiğimi sormuş. Ne kadar kar ediyorum? 200 liraya aldım. 320 liraya sattım. 320'den 200'ü çıkardım. 120 lira kar ettim. Benim karım 120 liraymış. Eğer karım 120 liraysa ben 200 liraya aldığım üründe 120 lira kar ediyorsam yüzde kaç kar ederim? O oranını konuşamadım. Oranını kullanabilirim. 200 aldım, 120 kar ettim. Yüzde kaçtır? Yüzde kaçtır? Bak, kat ilişkisinden yararlanacağım. 200'e 100 yarısı, bunun yarısı 60. Yani ben bu hikayede %60 kar eden tarafım. Cevap Denizli'ymiş.
Orantı her yerde var demiştim ya. Yüzde de var, alışverişte var. Her yerde oran orantı karşımda ve kullanıyorum. %30 karla 520 liraya satılan bir mal, alış fiyatı üzerinden %20 karla kaç liraya satılır dedi. Şimdi ne dedim başta? Bir işin, bir sorunun, bir hikayenin alış fiyatı ya da maliyeti her zaman 100x. 100 ile ilişkilendireceğim. Alış fiyatına, maliyete 100x diyeceğim. Eğer ben %30 kar ediyorsam bu %130 olacak. Ve bunu 520 liraya satıyormuşum. Eğer %20 kar ediyorsam bu da %120 olacak. Bana diyor ki kaç liraya satılır? Bak, orantı gene devam ediyor. %30 karla yani %130'la 520 liraya satıyorum. %20 karla yani %120 ile kaç liraya satarım? İster içler dışlar yap, işlem yap. İster kat ilişkisi var mı ona bak. <clears throat> 130'a 520 4 katı. O zaman bunun da 4 katını alırım. 480 lira yapar. Cevap Denizli'ymiş. Oran, orantı sürekli karşımda. Yüzde problemlerinin tamamında kullanacağım bunu. Etiket fiyatı üzerinden %20 indirimli satılan bir mal, indirimli fiyat üzerinden %10'luk ikinci bir indirim daha uygulanarak 360 liraya satılıyor. Etiket fiyatı 100x olsun. Olsun mu? Olsun. Problem yok. %20 indirim yapacaksın diyor. %20 indirim demek %80 demek. Çarpı 80 bölü 100. Sonra diyor ki indirimli fiyat üzerinden, yani bu fiyat üzerinden %10 indirim daha yap. %10 indirim demek %90 demek. Çarpı 90 bölü 100 dedim. Ve 360 liraya satılıyor dedi. Denklemi kurdum. Etiket fiyatı %20 indirim, %10 indirim daha 360 liraya sattık. Yüzler gitti. Bu 2 sıfırla bu 2 sıfır gitti. X çarpı 8 kere 9 72, 360. 360'ı 72'ye böldüm x5. Madem etiket fiyatını soruyor, yani 100x'i soruyor. 100 ile 5'i çarptım 500. Yani etiket fiyatı 500 liraymış.
Başlangıcı yap yeter. Gerisi tamamen bütün sorulardaki kurgu neyse aynı mantıkla devam ediyor. A liraya alınan bir mal %20 karla 2A eksi 160 liraya satılıyor. Aldım A liraya. %20 kar ettim çarpı 120 bölü 100 ve gittim bunu 2A eksi 160 liraya sattım. A liraya aldım. %20 kar ettim. 2A eksi 160'a sattım. Bitti bu kadar. Sadeleştirelim. Birer sıfır gitti. İster direkt içler dışlar yap, ister bir tık daha sadeleştir. 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 5. A ile 6'yı çarptım 6A. İçler dışlar yaptım. 5 ile 2A'yı çarptım 10A. 5 ile eksi 160'ı çarptım eksi 800. Aldım. Gönderdim. 800 eşittir. 10A'dan 6A çıktı 4A. Her iki tarafı 4'e böldüm. A eşittir 200. A'yı buldum. Bana neyi soruyor? A'yı mı soruyor? 200'müş. Cevap Edirne oldu. Gayet de güzel çıktı valla. A'yı sordu. A'yı da buldum. Başka da bir işlem yapmaya bile gerek kalmadı. Ocak ayında 400 gram beyaz peynir 20 liraya satılırken Şubat ayında 300 gram beyaz peynir 18 liraya satılmaktadır. Buna göre beyaz peynirin 1 kilogramının satış fiyatı Şubat ayında Ocak ayına göre yüzde kaç artmıştır diyor. Şimdi benden yüzdeyi istiyor, oranı istiyor ya. Burada 1 kilogramın hiçbir önemi yok. İster 1 kilogram desin, ister 5 kilogram desin, ister 1 gram desin, ister 1 ton desin. Ne derse desin oran değişmez. Yüzde değişmez. O yüzden o 1 kilograma çok takılma. Benim halletmem gereken şey yukarısı. 400 gramı 20 lira, 300 gramı 18 lira. Amacım ne? Bunları eşitlemek. 400 gramla 300 gramı eşitlemeden fiyatı karşılaştıramazsın. Fiyatın artışını azalışını analiz edebilmen için ağırlıkların eşit olması lazım. Yani özdeş olması lazım. Burada ister bölerek eşitle, ister çarparak. Mesela 400 300. Ben 20'yi 4'e bölsem 100 gramı 5 lira yapar. 18'i 3'e bölsem gene 100 gramı ne yapar? 3'e böldüğümde 6 lira yapar. Her ikisini de 100 grama çevirdim. 100 gramı 5 lira 4'e böldüm. 100 gramı 6 lira 3'e böldüm. Artık ağırlıklar eşit. Ocak'ta 5 lirayken Şubat'ta 6 lira olmuş. 5'ten 6'ya çıkıyorsa 1 artmış. Bu durumda 5'te 1 artış var. 5'te 1 demek %20 demek. Cevap Bursa'ymış.
5'te 1 arttığına göre %20 artış vardır. Geçtim. Bir sporcu kafilesinde atletizm, güreş ve okçuluk branşlarında mücadele eden toplam 60 sporcu vardır. Bu sporcular arasında branşı atletizm olan sporcu sayısı, branşı güreş ve okçuluk olan sporcu sayılarının toplamına eşittir. Şimdi bak, atletizm var, güreş var, okçuluk var. Toplam 60 sporcu var. Branşı atletizm olanlar, branşı güreş ve okçuluk olanların toplamına eşit. Yani yarısı burada, yarısı burada. Yani burada 30 kişi var. Bunların toplamı 30. Bunların toplamı 30 sa okçuluğu sorduğu için branşı okçuluk olanlara x dediğimde branşı güreş olanlar 30 eksi x yaptı. 60'ın yarısı orada, yarısı burada. Onu da kendi içinde x ve 30 eksi x diye parçaladım. Yapılan müsabakalar sonucu branşı atletizm olan sporcuların %10'u, atletizmde %10 alacağım. Branşı güreş olanların %30'u, bunun %30'unu alacağım. Ve branşı okçuluk olanların %40'ı, bunun %40'ını alacağım. Bunları topladığımda 13 sporcu madalya kazanmış olacak. O zaman gel işlemleri yapalım. 30'un %10'unu alacağım. 30 çarpı 10 bölü 100 artı. 30 eksi x'in %30'unu alacağım. 30 eksi x çarpı 30 bölü 100 artı. X'in %40'ını alacağım. X çarpı 40 bölü 100 ve bunların toplamı 13 olacak. Şuradan birer tane sıfırı sadeleştiriyorum. 30 ile 1'i çarptım 30. 30 eksi x'e 3'ü dağıttım. 90 eksi 3x ve artı x ile 4'ü çarptım. 4x bölü 10, 13'müş. İçler dışlar yaptım. 30 90 daha 120 eksi 3x artı x artı x artı 4x'ten x. İçler dışlar yapınca 130. Karşıya gönderdim. X eşittir 10 oldu. X'i buldum. Yani okçuluk branşında 10 sporcu varmış. Ama bana okçuluk branşında kaç sporcu var demiyor. Kaçı madalya kazanmıştır diyor. %40'ı madalya kazandığı için onun %40'ını alıyorum. Sıfırları sadeleştirdim, 4 kaldı. Yani branşı okçuluk olan sporculardan 4 tanesi madalya kazanmış oldu. Tamam. Bildiğiniz yüzde.
Bir mağazada satılan tüm ürünler için nakit ödemelerde etiket fiyatı üzerinden %25 indirim uygulanmaktadır. Ayrıca yıldızlı ürünlerde 3 ürün ve daha fazlası satın alındığında toplam bedel üzerinden %20 ekstra indirim uygulanmaktadır. Şimdi bir kere nakitte %25 indirim var. 3 ürün ve daha fazlası yıldızlı ürünlerde ekstra %20 indirim. Bu mağazada yıldızlı olan ürünlerden birinin günün ürünü olarak belirlendiği bir günde Ayşe Hanım ve Berrin Hanım belirlenen ürünlerden sırasıyla 5 ve 8 tane satın almış. Ayşe Hanım ödemeyi nakit yapmış. Berrin Hanım ödemeyi kredi kartıyla yapmış. Şimdi ürünün fiyatı 100x olsun. Nakitte %25 indirim var. 75x. Diğer durumda hala fiyat 100x. Eğer 3 ürün ve daha fazlası satın alınırsa yıldızlı ürünlerde ekstra %20 indirim var. 5 ve 8 3'ten fazla. Bu yüzden %20 indirim yapacağım. %20 ne demek? 5'te 1 demek, değil mi? Bunun 5'te 1'i 15. Çıkardım 60x'e indi. Bunun 5'te 1'i 20. Çıkardım 80x'e indi fiyat. Yani yıldızlı ürünlerden 3 ve daha fazlası satın alındığında nakit fiyatı 60x, diğer durumda fiyatı 80x'e gelmiş oluyor. Ayşe Hanım nakit ödeme yaparak 5 tane almış. Yani Ayşe Hanım için bunu 5 ile çarpacağım. Berrin Hanımsa ödemeyi kredi kartıyla yapmış. Yani normal fiyattan 8 tane almış. O zaman Ayşe Hanım 300x lira öder. Berrin Hanım 640x lira öder. Toplam 940x lira ödemiş olurlar. İşte bu 940x 752 liraya karşılık geliyormuş. 752. X'i bulmak için ne yapacağım? 752'yi 940'a böleceğim. Bunun biraz sadeleştirmesi sıkıntılı ama yapacağız. Bak 2'ye böldüm. Ne yaptı? 3 kere var, 7 kere var, 6 kere var. 2'ye böldüm. 4 kere var, 7 kere var, 0. Bir daha 2'ye böldüm. 188. Bir daha 2'ye böldüm. 235. 235 kaça bölünüyor? 188 kaça bölünüyor? Şimdi onu yakalamam lazım.
Bunun yarısı 94. 94'ün yarısı 47. 47'nin 5 katı bu. 47 ile sadeleşecekmiş. Ben bunu 47'ye böldüm 4 yaptı. Bunu 47'ye böldüm 5 yaptı. Yani x 4 bölü 5'miş. X 4 bölü 5'miş. Artık x'i de buldum. X'i bulduktan sonra bana sorulan şey belirlenen ürünün etiket fiyatı. Yani 100x. Yani bana diyor ki 100 ile 4 bölü 5'i çarp. 400'ü 5'e böldüm 80. Cevap 80'miş. Nasıl? Şurada bir sadeleştirme kısmı sıkıntılı gibi duruyor ama problem yok. Onları her türlü sadeleştirebiliyoruz. Yeter ki korkmayın sayılardan. Evet, yüzdeyi bitirdik. Alışverişi bitirdik. Kar zarar yaptık. Arttırdık, azalttık. Her şeyi tanımladık. Ama dikkat edin, yüzde problemleri için ekstra bir şey kullanmadık. Sadece tek kullandığımız x deme 100x de kısmı oldu. Geriye kalan her şey sayı kesir problemlerinden geldi. Orada ne yaptıysak aynısını yapmaya devam ettik. 100x'e bağlı kalarak. Değerli arkadaşlarım, yüzde ve alışveriş bitti. Kar zarar bitti. Şimdi artık yüzdenin devamı niteliğinde karışım problemlerine geldi sıra. Bir sonraki videoda ne yapıyoruz? Karışım problemi yapıyoruz. Haydi hoşçakalın.